Evet, merhabalar gençler. Çarpanlar ve katlar konusunda orta düzey yeni nesil bir soru çözümüyle yine karşınızdayım. İki pozitif tam sayının birden başka ortak böleni yok ise bu sayılar aralarında asal sayı deyip aralarında asal sayıların tanımını sorunun içerisinde bize verdi. Şimdi burada bir hikaye kısmı var. Okuyalım gençler. Zaman dijital rakamlarla gösteren saatler genel olarak dijital saatler olarak adlandırılırlar. Zaman bu saatlerin içlerinde yer alan belirli boyuttaki kristallerin elektrik akımı altında titreşmesiyle ekranda gösterilir. Aşağıda dijital saat örneği gösterilmiştir. Yeni nesil soru tiplerinde arkadaşlar bakın şu öykü kısmı her zaman vardır. Fakat buraya çok takılmayın ve burada boğulmayın. Önemli olan bizim odaklanmamız gereken sorunun bizden ne istediği. Bakın soru zaten bundan sonra başlıyor. Burada saat 18, dakika ise 40'ı göstermektedir. Mustafa Bey ofis için aldığı dijital saat aşağıdaki durumdayken son rakamı gösterilen kristal yanmamaktadır. Bakın şuradaki kristal yanmıyormuş yani. Saat ile dakikayı gösteren iki basamaklı sayıların aralarında asal olduğu bilindiğine göre mükemmel bir bilgi. Bakın buradaki saat kısmındaki yazan sayı ile dakika kısmında yazan sayının neymiş? Aralarında asal olduğu bilindiğine göre diyor. Yanmayan kristalin gösterebileceği kaç farklı rakam vardır? Yani diyor buraya kaç farklı değer alabilir diyor gençler burası. Bakın alabileceği zaten rakamları ben burada belirttim. 0'dan 9'a kadar benim rakamlarım sabit. O halde ben buraya 0'ı alsam kondursam burası 30 olsa arkadaşlar. 21 3'e bölünebiliyor. 30 olsa 30 da 3'e bölünebiliyor. Demek ki bu ikisinin 3 böleni olduğu zaman aralarındaki asallık bozuluyor. 1 ve 1'den başka ortak bölenleri oluyor çünkü. O halde 3'ün yanına yazdığım rakamda 3'ün katı olan sayılar direkt elendi gençler. Yani kim bunlar? 30 oldu, elendi. 33 oldu, elendi. 36 oldu, elendi. 39 oldu, elendi. Bakıyorum şimdi kalanlarına. 1 yazsam 21, 31 oluyor gençler. 1 onayını aldı. 2 yazsam 21, 32. Bakıyorum birden başka ortak bölenleri var mı? Yok. 2 de sağladı. Devam ettim. 4 yazsam 21, 34 sağladı. Birden başka ortak bölenleri yok çünkü. 5 yazdığımda 21, 35. Bakın gençler 21, 35'te 21'i 7 bölüyor. 35'i de 7 bölüyor. O halde 5'te gitti. 7'ye bakıyorum 21, 37 ortak bölen yok geldi. 8'e bakıyorum 21, 38 8 de geldi. O halde benim bu yanmayan kristal lambamın yerine yazabileceğim 1, 2, 4, 7, 8 olmak üzere 5 farklı rakam vardır. Cevap B şıkkı. Bir sonraki soru çözüm videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.